Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üslü sayılara giriş yapacağız. Derse başlamadan önce öncelikle konu olarak ne işleyeceğiz, ne çalışacağız ona bakalım. Büyük konu başlığımız üslü sayılar. Peki alt konu başlıklarımız neler? Yani kazanımlarımız neler olacak? Ee, ilk olarak tam sayıların tam sayı kuvvetleri, üslü sayılarda işlemler yapmayı öğreneceğiz. Ondalık gösterimleri çözümlemeyi öğreneceğiz. Sayıları onun kuvvetlerini kullanarak göstermeyi öğreneceğiz ve son olarak bilimsel gösterimi öğreneceğiz. Peki arkadaşlar, derse başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. L G S'de son beş yılın çıkmış soruları var. Yani üslü sayılarda ne kadar soru sorulduğunu e, söyleyeyim size. iki bin on sekizde iki tane soru, iki bin on dokuzda iki tane soru, iki bin yirmide dört tane soru, iki bin yirmi birde üç tane soru, iki bin yirmi ikide iki tane soru olmak üzere çıkmıştır. E, bakalım bu yıl kaç tane soru çıkıyor. E, hazırsanız derse başlayalım. E, şimdi arkadaşlar ilk konu başlığımız, daha doğrusu alt konu başlığımız tam sayıların tam sayı kuvvetleri. Başlayalım bakalım ne diyoruz? Aynı sayının tekrarlı çarpımının kısa biçimde gösterimine üslü ifade denilir. Bakın, aynı sayının tekrarlı çarpımının kısa biçimde gösterimine deniliyor üslü ifade. N sıfırdan farklı pozitif bir tam sayı olmak üzere. Sıfırdan farklı pozitif bir tam sayı olmak üzere. Hemen bakıyorum. A üzeri n'i gösteriyor bize. A üzeri n. Tabandaki sayımızın üst kadar, yani n kadar yan yana çarpılması demek. Dolayısıyla geliyorum, diyorum ki A üzeri n dediğim ifadede n üstür. Bir diğer adıyla kuvvet dediğimiz ifademizdir. A tabandır. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Taban, tavan. Aklınızda kalması için şöyle de örnekleyebiliriz. Örneğin evinizde bulunan bir odanın tabanı, yani yeri, zemini, aynı zamanda tavan dediğimiz yer. Taban, tavan.
Üs, taban. Bu şekilde. Okunuşuna geldiğimiz zaman iki farklı şekilde okuyabiliriz. İlk olarak A üssü n diyebiliriz. Bu birinci okunuşumuz. A'nın n'inci kuvveti de denilebilir. Hangisi kolayınıza geliyorsa, hangisi daha aklınıza yatıyorsa. Peki dikkat etmemiz gereken önemli bir notumuz var. Hemen ona bakalım. Tabandaki sayının, tabandaki sayının üst kadar çarpılması ile üslü ifadelerin sonucu hesaplanır. Yani şöyle mi yapacağız? Benim tabanımdaki sayı duracak. Ben üssün adedi kadar tabandaki sayıyı yan yana çarpacağım demek oluyor. Şimdi buraya kadar işlediklerimizi örneklerle daha iyi anlayacağız. Örneğin birinci örneğimizde iki üzeri yedi. Bakın iki üssü yedi diyebilirim. Aynı zamanda ikinin yedinci kuvveti de diyebilirim. Hemen başlıyorum. Ne diyorduk? Tabandaki sayının üst kadar çarpılması. Bakıyorum tabanım iki, üssüm yedi. Tabanımı yedi defa yan yana çarpacağım demek. O zaman yazıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç, beş, iki çarpı iki. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neye eşittir? iki üssü yedi. ikinin yedi defa yan yana çarpılması demek. Bakıyorum iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı çarpı iki otuz iki çarpı iki altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz diyoruz. Devam edelim örnekleri. Örnekleri çözdükçe şu notlarda demek istediğim şeyi daha net anlayacaksınız. üçün küpü. Bakın taban üç. Üssümüz üç. Yani ne demek istiyor? Tabanımı üç defa yan yana çarp demek istiyor. Alıyorum. bir, iki, üç. üçü üç defa yan yana çarptım. Sonucumuz yirmi yedi. Devam edelim. dört üssü iki ya da diğer bir okunuşla ne diyorduk? dördün ikinci kuvveti. Tabanımız dört, üssümüz iki. Dolayısıyla ne yapıyorum?
dördü iki defa yan yana çarpıyorum. Sonuç on altı. Devam ediyorum. Aynı şekilde yedi üssü dört ya da yedinin dördüncü kuvveti diyoruz. Tabanımız yedi, kuvvetimiz yani üssümüz dört. Dolayısıyla ben yediyi dört defa yan yana çarpacağım. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. Bu ne oluyor? kırk dokuz çarpı yediden hemen yapalım. Çarpı yediden tekrar iki bin dört yüz bir oluyor. Umarım çarpmada bir yanlışlık yapmamışızdır. Arkadaşlar şuraya kadar anladıysanız eğer kalan bu örnekleri size bırakıyorum. Video dur, videoyu durdurup kendiniz çözerseniz daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Tekrar bir notumuz var. Şimdi nota geldiğimiz zaman dikkat demiş. Hemen okuyalım. Pozitif sayıların, pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Önemli. Ne demek istediğini bir sonraki çözümleyeceğimiz şeylerde daha iyi anlayacağız. Negatif sayıların, bakın negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Hmm. Ne demek istiyor? Gelin hep birlikte şu notları örneklerle açıklayalım. Şimdi birinci örneğimizde artı iki üzeri üç demiş. Dikkat ettiyseniz tabanım, tabandaki sayım pozitif. Üssüm tek. Ne yapıyoruz? Artı ikiyi üç defa yan yana çarp demek. Çarptım. Sonucumuz artı sekiz geldi. Yani sonuç pozitif mi? Evet. Dikkat ettiğim nokta şu. Tabanım pozitif olduğunda üssün tek olmasının bir önemi olmadı. Sonuç tekrar pozitif geliyor. Devam edelim. Sonraki örneklerle ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tekrar tabanım pozitif bir sayı artı iki ama üssüm çift. Bir önceki örnekte üssümüz tekti. Bakın değişmeyen şey taban. Taban pozitif, Üs tek, üs çift. Çarpıyoruz. Artı ikiyi dört defa yan yana çarpıyoruz. Artı on altı. Sonuç tekrar pozitif. O zaman şöyle diyebilir miyim? Şöyle bir genellemeye ulaşabilirim. Diyorum ki eğer benim sayım, yani şöyle e, tabandaki sayım, tabandaki sayım pozitifse üssün negatif, üssün çok pardon, üssün çift ya da tek olmasının e, üssün çift ya da tek olması sonucun pozitifliğini etkilemez. Sonuç her türlü pozitif çıkar. Bakın istisnai durumlardan bahsetmiyorum. Mesela şöyle bir sonraki e, notta göreceğiz. E, daha doğrusu onu şimdi karıştırmayayım. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Tabandaki sayım pozitif olduğunda üssün tek ya da çift olması sonucun pozitifliğini etkilemiyor. Sonuç her türlü pozitif geliyor. Devam edelim bir diğer iki tane e, örneğimize. Değişen şeylere dikkat edelim. Sayımız bu defa eksi ikinin küpü. Bakın dikkat ederseniz tabandaki sayım bu defa negatif bir sayı. Üssümüz tek. Bakalım değişen ne oluyor? Ben üç defa yan yana eksi iki çarp diyorum. Çarptım. Sonuç eksi sekiz geldi. Fark ettiyseniz bakın. Fark ettiyseniz negatif sayının tek üs olunca sonuç negatif geldi. Devam edelim. Sayım tekrar negatif, üssümüz çift. Çarpıyorum. Ne demek istiyorum? Eksi ikiyi dört defa yan yana çarp demek. Çarptım. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Sonuç artı on altı. Sonuç ne geldi? Pozitif geldi. Ha, o zaman değişen bir durum var. Özellikle tabandaki sayının negatif olduğu durumlarda, tabandaki sayımızın negatif olduğu durumlarda değişen şeyler var. Şöyle diyebilir miyiz? Eğer benim tabanım negatifse Üzerinin tek veya çift olması önemlidir. Negatif bir sayının tek kuvveti alınırken sonuç negatif gelir. Negatif bir sayının çift kuvveti alınırken sonuç pozitif gelir. Tabi bazı istisnai durumlar var. Bunu bir sonraki sayfada açıklamaya çalışacağım. Umarım anlamışsınızdır. Kendimiz de şurada birkaç tane örnek çözelim. Örneğin birinci örneğim için baktığım zaman şöyle bir yıldız atalım. Hemen bakıyorum. Ne diyebiliriz mesela? Benim tabanımdaki sayım artı dört olsun. Üzeri e, üç olsun. Bakın pozitif bir sayının tek üssü. Ne demek istiyoruz? Artı dördü üç defa yan yana çarp diyoruz. Artı dört. Sonuç ne geliyor? Pozitif dört kere dört on altı çarpı dörtten altmış dört geliyor. İkinci örneğe, ikinci ifadeye bir örnek çözelim. Hemen tabandaki sayımız tekrar ne olacaktı? Pozitif. Tekrar artı dördü alalım. Ya da ne olsun mesela? Artı beş olsun. Üssümüz yani kuvvetimiz çift olacak. Tamam, çift olsun. Ne olsun mesela? dört olsun. Ne demek istiyoruz? Artı beşi dört defa yan yana çarp demek. Çarpıyorum. Artı beş çarpı artı beş çarpı artı beş çarpı artı beş. Arkadaşlar hani şöyle de demek istiyorum. Aslında bakın parantezin kapalı olduğu durumda hem işaretin hem sayının dördüncü kuvvetini alıyoruz. Yani aslında söylemeye çalıştıklarımın hepsi buradan geliyor. İşaretin de kuvvetini aldığımız için sonucun pozitifliği ve negatifliği çıkıyor. Yani ben aslında artıyı da dört defa çarpmış oluyorum. Artı çarpı artı artı, artı çarpı artı artı, artı çarpı artıdan işaretim artı. Çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş çarpı beşten altı yüz yirmi beş. Devam edelim. Bir sonraki ifadeye bir örnek verelim. Ne olacaktı? Sayımız negatif.
Tamam. Üssümüz tek olacaktı. Mesela ne olsun? Tabandaki sayımız eksi üç olsun. Bakın parantezi kapattım. Bunu özellikle belirlemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Çünkü bir sonraki sayfada istisnai bir durumdan bahsedeceğim. Tabandaki sayımız negatif. Üssümüz tek olacak. Tamam, tek olsun. beş mesela. Diyor ki bana parantez içindeki sayının işaretiyle birlikte beş defa yan yana çarp. Çarpalım. Eksi üç çarpı, eksi üç çarpı, eksi üç çarpı, eksi üç çarpı, eksi üç. Yanlış yazmadık. Evet. Hemen geliyorum. Neden hani işaret değişiyor diyoruz ya. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bakın işaretin beş defa çarpımı. Eksinin eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı eksi eksi. Eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı eksi eksi. İşaretim ne geldi? Eksi geldi. Şimdi sayıları çarpabilirim. Bu da kolay bir yol. Bu gibi ifadelerde önce işareti belirleyip sonra e, sayısal değeri bulabilirsiniz. Bu da çok işinize yarar. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi çarpı üç seksen bir çarpı üçten eksi iki yüz kırk üç geldi. Devam edelim. Buradaki ifademizi örnekleyelim. Tabandaki sayımız tekrar negatif. Ne yapalım mesela? Eksi dört olsun. Üssümüz yani kuvvetimiz çift olacak. Tamam. Mesela üzeri dört olsun. Bakın parantezin içinin dördüncü kuvveti. Buna dikkat edin. Tabanım negatif bir sayı. Bana diyor ki parantez içindeki ifadeyi dört defa yan yana çarp. Ben de başlıyorum. Parantez içinde hem işaretim var hem sayısal değerim var. Dolayısıyla eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dört diyorum. Hemen kolaylık olsun diye ilk başta ne yapabilirim? İşaretleri çarpıp işaretimi belirleyebilirim. Eksi çarpı eksi artı, artı çarpı eksi eksi, eksi çarpı eksiden işaretim belli. Artı. Artık sayısal değere geçebilirim. dört kere dört on altı çarpı dört altmış dört çarpı dörtten e, altmış dört çarpı dörtten hemen bakalım iki yüz elli altı. Umarım farkı anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bir sonraki sayfamıza geçelim.
Şimdi e, az önceki sayfada özellikle belirttiğim şeyler vardı. İşte istisnai durumlar var diyordum. Nedir bu istisnai durumlar? Burada bakalım. Şimdi dikkat demiş. Negatif sayıların, bakın negatif sayıların çift kuvvetleri alınırken, negatif sayıların çift kuvvetleri alınırken dikkat, kuvvetin parantezin içine mi dışına mı yazıldığına dikkat edilmelidir. İşte bu not için önceki sayfada özellikle belirttim. Parantez içindeki ifadenin kuvvetine dikkat edin. Şimdi ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Örneğin parantez içinde eksi üç sayımız var. Parantez içindeki ifadenin dördüncü kuvveti alınmış. Bakın dikkat edin. Parantez içindeki bütün ifadenin dördüncü kuvveti alınmış. Yani hem işaretin hem sayının dördüncü kuvveti. Yani şöyle demek istiyor. Diyor ki bana parantez içinde olan bütün değerin dördüncü kuvveti. Dolayısıyla ben şunu şöyle mi yazarım? Eksi üçü dört defa yan yana çarparım. Hem işaret hem sayının kendisi. Peki şu tarafta ne var? Dikkat! Parantez yok. Sadece sayının dördüncü kuvveti alınmış. İşaretin değil. Dolayısıyla ben buradaki ifade için şunu diyebilir miyim? Eksi üç çarpı, bakın üçü dört defa yan yana çarp demiş. İşaretten değil. İşaretten bahsetmiyor. Çünkü parantez yok. Dolayısıyla üç çarpı üç çarpı üç. Sonuçlara bakalım. Şuradaki ifademiz bakın hem işaret hem sayı. Eksi çarpı eksiden artı. Artı çarpı eksiden eksi. Eksi çarpı eksiden artı. Hemen şu tarafa yazıyorum. Birinci ifade. İşaretimiz artı. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi çarpı üçten seksen bir. Bakalım diğer ifadeye eşit gelecek mi gelmeyecek mi? İşaretten başlayalım. Eksi çarpı artıdan eksi, eksi çarpı artıdan eksi, eksi çarpı artıdan işaret eksi geldi. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi çarpı üçten seksen bir. Sayılar eşit mi? Hayır değil. Umarım anlaşılmıştır ne demek istediğimiz.
Bir sonraki ifadeye geçelim. Negatif üstten bahsediyoruz. Negatif üs. Bir üslü ifadenin üssünün işaretinin değişebilmesi için bakın negatif üs varsa üssün işaretinin değişebilmesi için sayının payı ve paydası yer değiştirir. Verilen notlar akılda kalıcı olmayabilir ama örnek çözdükçe daha iyi e, anlayabiliriz arkadaşlar. O yüzden mutlaka her konunun üstüne bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Yani ne demek istiyorum? Negatif üs alınmışsa eğer sayının önce çarpma işlemine göre tersi alınır. Daha sonra üssün işareti değişir. Soruları çözdükçe anlayacağız. Şimdi a üzeri eksi n tabanım yani sayım a, üssü negatif. Tamam, ne yapacağım? Diyor ki bana negatif üs alındığı zaman sayının sayım a çarpma işlemine göre tersini al. A'nın çarpma işlemine göre tersi bir bölü a değil midir? Evet. Sonra üssün işaretini değiştir. Üzeri n. Üssün işareti eksi iken artı oldu. Devam ediyoruz bakın. iki üzeri eksi üç. Üs negatif mi? Evet. Önce diyor tabandaki sayının çarpma işlemine göre tersi al. Tersini al. ikinin çarpma işlemine göre tersi bir bölü iki. Sonra üssün işaretini değiştir. bir bölü iki üzeri üçten bir bölü sekiz. Ya da mesela daha doğrusu şurada örneklerimiz var zaten, bakalım hemen. Şöyle yapıyoruz. Şimdi birinci örnekte diyor ki üç üzeri eksi üç. Sayım yani tabanım üç. üçün eksi üçüncü kuvveti. Sayımın çarpma işlemine göre tersini mi alacağım? Evet. Sonra üssümün işareti mi değişecek? Evet. bir bölü üçü üç defa yan yana çarp demek. Çarpıyorum. bir bölü üç. bir bölü üç. bir bölü üç. bir bölü yirmi yedi. Neden böyle arkadaşlar? Mantıksal açıdan baktığımızda üçü eksi üç kere yan yana çarp diyebilir miyiz? Hayır. Dolayısıyla bu ifade bu şekilde olur. Devam ediyorum. on birin eksi ikinci kuvveti. Sayımız on bir, üssümüz eksi iki. Negatif üs. Ne yapıyorduk? Tabandaki sayının çarpma işlemine göre tersini alıyordum. Üssün işareti değişiyordu. Yani bir bölü on biri iki defa yan yana çarp oldu. bir bölü on bir çarpı bir bölü on bir. Dolayısıyla bir bölü yüz yirmi bir oldu. Diğer iki tane örneği size bırakıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, lütfen konunun üzerine bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Çünkü soru çözmediğinizde konu çok havada kalıyor. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.